Azıcık kuş taklidi yapayım bakayım. Basmaya gelebilirler.
Yapıcı.
Görüyorum. Üf.
Seviye yelek var, MK var, Groza var.
3 tane nak. Mükemmel.
Abi şimdi senin orada olduğunu nasıl görüyorlar? Ben hala yani anlamış değilim.
Bunlarda mübarek göz var. Mübarek göz. Şu tepenin arkasında birileri var gibi ama.
Belki onlar da canlı yayındadırlar.
Sağdan da biri sıktı. Cam basamadım. Bir tane daha yedi. Tamam, kayadaki kaldı. Hayırlı işler. Var mı isteyen?
Abi bu bot değil, yardıma ihtiyacım var.
Yardım ederim.
Geliyorum.
Abi. Abi.
Abi geldim.
Öldürmesin de.
<laughs>
<laughs>
Abi geliyor abi. Bir tanesi sağ tarafta bak burada attığım yerde. Bir tanesi burada. Sol taraf. Biri solda biri sağda.
4 kişi bunlar ya.
Bas şunu hemen. Bas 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 bas. Hadi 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 müsaade et. Ne olur müsaade et.
Ölmedi be.
Sollu geliyor. Burası tamam, temiz. Ne kadar güzel, silah yok.
Gürkan abi sen nerelisin?
Sakaryalıyız.
Ben Kayseriliyim.
Kayseri.
Burada adam vardı, vurdunuz mu?
Drop da geliyor fişekteki. Ben drop'u sana salacağım abi. Almayacağım.
İşaret fişeği buldum ama bu drop'a atan galiba.
Aynen, büyük ihtimal mermisi yok.
M24 var abi, 6x de var. Beni vurdular. 6x var abi, gel vereyim.
Ben sana sıkarım yok ya.
Gel şuraya. Burada kaldır. Tamam.
Gürkan abi hepsini temizliyor.
Abi gel 6x vereyim.
Var, bende var.
Hı, tamam.
Bir tek sniper'a ihtiyacım var.
Kar 98 vereyim mi abi?
İsmail bırak da alsın adam.
Dur bakayım İsmail burada ne haltlar çeviriyor.
<laughs>
İsmail az önceki drop'u da almıştı. Ama yani
Beleşe kondu İsmail.
beleşe ikidir konuyu zaten.
İsmail duyuyorsun değil mi İsmail?
Beleşçi. Beleşçi İsmail niye konuşmuyor? İsmail.
<laughs>
4x isteyen var mı?
Yok.
Yok abi teşekkürler çok sağ ol.
Şu drop'tan ben bir kask alabilir miyim? Şu seviye kask olmayan var mı?
İsmail gel sana işaret fişeği vereyim. İsmail gel işaret fişeği vereceğim.
<coughs> Fatma Nur maşallah zeka fışkırıyor.
İsmail. <laughs>
Boş fişeği İsmail'e <laughs> satacak.
Gel sana işaret fişeği vereyim.
<laughs>
Gel İsmail.
AVM var orada.
İşaret fişeği vereyim ben.
M24 değil mi ya?
Al. Lan ver gel.
Lan çok tatlı ya.
Al şunu.
Bana veriyorsun yalnız. İsmail orada.
Aa pardon.
<laughs>
<laughs>
Başkasını trollerken kendisi trollendi.
İsmail'in bağlantısı gidip geldi.
Gel İsmail.
Dur bakalım, bir drop daha attı. Tam tepemizde mi? Suya da düşebilir. 3 seviye kaskı olmayan alsın onu bakalım. Fatma Nur'un yoktu galiba, gördün.
Bende yok 3 seviye.
Aynen, sen al onu. Görmemiş gibi yapayım. Dur lan. Nerede acaba? Hay Allah, göremedim ama. Hay Allah, nerede acaba? Adam nerede acaba? Motorunun arkasına mı saklandı ki? Kesin motorun arkasında. Evet evet, kesinlikle motorun arkasında. Garanti motorun arkasında. Aynen, motorun arkasında, ben dedim size.
Lan adamlar var diyor. Hala adamların üstüne üstüne gidiyor. Lütfen görmüyor
Yan tarafa bakıyorum.
musun? 3 tane adam gördüm. Yapmayın, ölmeyin ya.
Lan 3 kişi bir ağaca sığmayız.
Soldan da geliyor, soldan da geliyor. Vurun şunları ya. Vay arkadaş ya.
Bak bak, daha çok bakarsın.
Ha, iki, biri sol, biri sağ. Biri balkonda, biri pencere. Görüyorsun zaten. Vurdu adamı ya.
Aa, bitirdiler ya.
Helal. Bir tane daha var. Can bassaydın.
Bir kişi daha var değil mi Gürkan orada?
Var var, bir dakika.
Adam oynuyor be. 3 numara sen nasıl düştün ya? <laughs> He Gürkan.
Yalnız benim kilim bir tanesi gelmedi galiba ya.
Evin içinde mi? Eyvah araba geldi. Eyvah eyvah.
Bak bu evde adam var. Gelin buna basın. Evet. Aynen.
Sen hiç gösterme kendini, gösterme.
Bu taraftan gelmeye kalkan olursa. Kardeş işbirliği yapalım mı?
Kalabalıklar. Kalabalıklar, kalabalıklar. Sağında, sağında. Ha, sağında da var.
Bana bak. Bak vurma beni. Vurma beni, vurma beni. Lan kitim yok.
Sağında da var, dikkat et.
Dur abi bir dakika ya.
Üç kişi. Üç kişiler ya. Tutamadık adam. Helal. Vallahi.